Merhaba sevgili ikizler. Bugün talepler artsa da kendinizi aşırı yormamaya çalışın. Dayanışma günün anahtar kelimesidir. Sizden beklenenin daha iyi yapmanızı sağlayacak kişiler çevrenizde olacaktır. Onları da çabalarınıza dahil edin. Bugün 29 Mart 2015 Pazar, Güneş günündeyiz. Güne boşlukta başlayan ay 7.48'de Aslan Burcu'na geçecek. Yaşam enerjimiz ve coşkumuz yükselirken kendimize dış dünyada daha fazla ifade etmek, dikkat çekmek isteyebiliriz. Sosyal ilişkiler, eğlenceli faaliyetler, sanatsal çalışmalar için günü değerlendirebiliriz. Genel olarak kişisel zevklere ve rahatımıza düşkün olacağımız için günü dinlenerek ve tembellik yaparak da geçirebiliriz. Sevdiklerimiz ve çocuklarla yapılacak organizasyonlar da keyfimizi arttırabilir. <laughs>